Merhaba, L D R Turizm üç Ekim iki bin yirmi beş tarihinde bedelsiz sermaye artırımına ilişkin yönetim kurulu kararı aldı. Yapılan açıklama düzeltme. Yönetim kurulu karar tarihi üç Ekim iki bin yirmi beş, kayıtlı sermaye tavanı iki yüz altmış beş milyon, mevcut sermaye yüz altmış beş milyon, ulaşılacak sermaye sekiz yüz yirmi beş milyon, toplam bedelsiz pay alma oranı yüzde dört yüz, İç kaynakların detayı ise öz sermaye enflasyon düzeltme farkları beş yüz elli dört milyon beş yüz yetmiş bin dokuz yüz yetmiş sekiz, emisyon primi yüz beş milyon dört yüz yirmi dokuz bin yirmi iki. Bildirilmesi gereken diğer hususlar başlığı altında ise ana sözleşmenin sermaye maddesinin tadile ilişkin S P K başvuru tarihi sekiz Temmuz iki bin yirmi beş, S P K başvuru tarihi sekiz Temmuz iki bin yirmi beş, L D R Turizm A Ş yirmi beş Haziran iki bin yirmi beş tarihinde bedelsiz sermaye artırımına ilişkin yönetim kurulu kararı almıştı. Kayıtlı sermaye tavanı iki yüz altmış beş milyon, mevcut sermaye yüz altmış beş milyon, ulaşılacak sermaye sekiz yüz yirmi beş milyondu. Toplam bedelsiz pay alma oranı yüzde dört yüzdü. İç kaynakların detayı ise öz sermaye enflasyon düzeltme farkları beş yüz elli dört milyon beş yüz yetmiş bin dokuz yüz yetmiş sekiz, emisyon primi yüz beş milyon dört yüz yirmi dokuz bin yirmi iki şeklindeydi. Peki L D R Turizm A Ş otuz Haziran iki bin yirmi beş tarihinde sona eren ara hesap dönemine ait finansal raporunda nasıl bir performans sergilemişti? Hemen inceleyelim. Toplam dönem varlıklar sekiz milyar beş yüz elli beş milyon, toplam duran varlıklar iki milyar dokuz yüz beş milyon, toplam varlıklar on bir milyar dört yüz altmış bir milyon, kısa vadeli yükümlülükler bir milyar iki yüz seksen altı milyon, uzun vadeli yükümlülükler iki milyar seksen altı milyon, öz kaynaklar sekiz milyar seksen sekiz milyon, net dönem karı bir milyar iki yüz altmış altı milyon, geçmiş yıllar karı dört milyar yedi yüz seksen altı milyon, toplam kaynaklar on bir milyar dört yüz altmış bir milyon. Kapsamlı gelir tablosuna baktığımızda ise ticari faaliyetlerden brüt kar iki bin yirmi dört ikinci çeyreğinde otuz dört milyon yedi yüz bir binlik zarar, iki bin yirmi beşin ikinci çeyreğinde ise kırk üç milyon beş yüz kırk binlik brüt kar, iki bin yirmi dördün ilk yarısında yüz yetmiş milyon dokuz yüz elli altı binlik brüt kar bulunurken iki bin yirmi beşin ilk yarısında otuz bir milyon beş yüz otuz üç binlik brüt kar mevcut. Faaliyet karı iki bin yirmi dört ikinci çeyreğinde altmış beş milyon beş yüz yetmiş dört binlik zarar, iki bin yirmi beş ikinci çeyreğinde yirmi milyon altı yüz elli dört binlik kar, iki bin yirmi dördün ilk yarısında yüz dokuz milyon beş yüz yirmi iki binlik kar bulunurken iki bin yirmi beşin ilk yarısında yirmi altı milyon üç yüz kırk dört binlik zarar. Finansman gideri öncesi faaliyet karı zararı ise iki bin yirmi dört ikinci çeyreği için altı yüz milyon iki yüz doksan bir binlik kar, iki bin yirmi beş ikinci çeyreği için ise bir milyar sekiz yüz otuz iki milyonluk kar, iki bin yirmi dördün ilk yarısında sekiz yüz seksen üç milyon dokuz yüz bir binlik kar bulunurken iki bin yirmi beşin ilk yarısında iki milyar sekiz yüz altmış dokuz milyonluk kar mevcut. Artmış durumda. Sürdürülen faaliyetler vergi öncesi karı ise iki bin yirmi dört ikinci çeyreği için kırk yedi milyon altmış bin, iki bin yirmi beş ikinci çeyreğinde ise bir milyar üç yüz doksan bir milyon, iki bin yirmi dördün ilk yarısında iki yüz elli altı milyon yüz kırk altı bin, iki bin yirmi beşin ilk yarısında ise bir milyar sekiz yüz otuz yedi milyon. Sürdürülen faaliyetler dönem karı ise iki bin yirmi dört ikinci çeyreğinde yirmi bir milyon iki yüz otuz beş bin, iki bin yirmi beş ikinci çeyreğinde bir milyar on iki milyon, iki bin yirmi dördün ilk yarısında iki yüz on beş milyon iki yüz seksen sekiz bin iken iki bin yirmi beşin ilk yarısında bir milyar iki yüz altmış altı milyon ve dönem karıyla aynı sürdürülen faaliyetler dönem karı. Toplam kapsamlı gelir iki bin yirmi dördün ikinci çeyreği için yirmi iki milyon yüz otuz üç bin, iki bin yirmi beşin ikinci çeyreğinde ise bir milyar on bir milyon, iki bin yirmi dördün ilk yarısında iki yüz on altı milyon iki yüz on iki bin iken iki bin yirmi beşin ilk yarısında bir milyar iki yüz altmış beş milyon. Peki Lider Turizm'i daha önceki finansallarla karşılaştırdığımızda nasıl bir tablo ortaya çıkıyor? iki bin yirmi beş ikinci çeyreğinde net satışlar çeyreklik olarak dört yüz kırk iki milyon, iki bin yirmi dört ikinci çeyreğinde ise altı yüz yirmi milyondu. Son iki çeyrekte altı yüz milyonun altında. Net satışlar yıllıklandırılmış olarak iki bin yirmi beş ikinci çeyreğinde iki milyar altmış üç milyon, iki bin yirmi dört ikinci çeyreğinde ise iki milyar yedi yüz elli altı milyondu. iki bin yirmi üç ikinci çeyreğinden beri iki milyarın üzerinde net satışlar yıllıklandırılmış. FAVÖK çeyreklik olarak iki bin yirmi beş ikinci çeyreğinde yüz on üç milyon, iki bin yirmi dört ikinci çeyreğinde ise eksi otuz iki nokta kırk dört milyon. Son üç çeyrekte elli milyonun üzerinde. FAVÖK yıllıklandırmış olarak iki bin yirmi beş ikinci çeyreğinde beş yüz seksen iki nokta yetmiş milyon, iki bin yirmi dört ikinci çeyreğinde ise beş yüz on beş nokta doksan beş milyondu. Net kar çeyreklik olarak iki bin yirmi beş ikinci çeyreğinde bir milyar on iki milyon, iki bin yirmi dört ikinci çeyreğinde ise yirmi bir milyondu. Son üç çeyrekte iki yüz milyonun üzerinde. Net kar yıllıklandırılmış olarak iki bin yirmi beş ikinci çeyreğinde bir milyar sekiz yüz dokuz milyon, iki bin yirmi dört ikinci çeyreğinde ise altı yüz elli dört milyondu. iki bin yirmi üç üçüncü çeyreğinden bu yana ilk defa bir milyarın üzerine çıkmış durumda net kar yıllıklandırılmış. Öz kaynaklar iki bin yirmi beş ikinci çeyreğinde sekiz milyar seksen sekiz milyon, iki bin yirmi dört ikinci çeyreğinde ise dört milyar dört yüz yetmiş milyondu. Son üç çeyrekte altı milyarın üzerinde kademeli bir biçimde artış var. Özellikle son beş çeyrekte. iki bin yirmi birin son çeyreğinde ise iki yüz seksen sekiz milyon liraydı. Karlılık açısından bakacak olursak brüt kar marjı çeyreklik olarak iki bin yirmi beş ikinci çeyreğinde yüzde dokuz nokta seksen beş, iki bin yirmi dört ikinci çeyreğinde ise eksi yüzde beş nokta elli dokuz. Brüt kar marjı yıllıklandırılmış olarak iki bin yirmi beş ikinci çeyreğinde yüzde dört nokta altmış dokuz, iki bin yirmi dört ikinci çeyreğinde ise yüzde yirmi nokta kırk yedi. Son iki çeyrekte yüzde onun da altında. FAVÖK marjı çeyreklik olarak iki bin yirmi beş ikinci çeyreğinde yüzde yirmi beş nokta altmış dokuz, iki bin yirmi dört ikinci çeyreğinde ise eksi yüzde beş nokta yirmi üç. Son üç çeyrekte yüzde onun üzerinde. FAVÖK marjı yıllıklandırılmış olarak iki bin yirmi beş ikinci çeyreğinde yüzde yirmi sekiz nokta yirmi üç, iki bin yirmi dört ikinci çeyreğinde ise yüzde on sekiz nokta yetmiş iki. Son üç çeyrekte yüzde yirminin üzerinde.
Net kar marjı çeyreklik olarak iki bin yirmi beş ikinci çeyreğinde yüzde iki yüz yirmi dokuz nokta sıfır üç, iki bin yirmi dört ikinci çeyreğinde ise yüzde üç nokta kırk iki, son üç çeyrekte yüzde kırkın üzerinde. Net kar marjı yıllıklandırılmış olarak iki bin yirmi beş ikinci çeyreğinde yüzde seksen yedi nokta altmış dokuz, iki bin yirmi dört ikinci çeyreğinde ise yüzde yirmi üç nokta yetmiş dört, son üç çeyrekte yüzde otuzun üzerinde. Öz sermaye karlılığı iki bin yirmi beş ikinci çeyreğinde yıllık yüzde yirmi sekiz nokta seksen iki, iki bin yirmi dört ikinci çeyreğinde ise yüzde yirmi üç nokta yirmi iki idi. Çarpanlar açısından bakacak olursak stok tutma süresi iki bin yirmi beş ikinci çeyreğinde altmış beş nokta altmış, iki bin yirmi dört ikinci çeyreğinde ise yetmiş dört nokta elli. Özellikle iki bin yirmi üçün son çeyreğinden itibaren altmışın üzerinde stok tutma süresi. Borç ödeme süresi iki bin yirmi beş ikinci çeyreğinde yirmi altı nokta doksan bir gün, iki bin yirmi dört ikinci çeyreğinde ise otuz sekiz nokta altmış gün. Son iki çeyrekte otuzun altında. Alacak tahsil süresi iki bin yirmi beş ikinci çeyreğinde yedi nokta yirmi dört gün, iki bin yirmi dördün ikinci çeyreğinde ise üç nokta seksen yedi gün. Son üç çeyrekte beşin üzerinde. Temettü verimliliği iki bin yirmi beş ikinci çeyreğinde sıfır nokta on dokuz, iki bin yirmi dört ikinci çeyreğinde ise sıfır nokta yetmiş, son üç çeyrekte sıfır nokta ellinin altında. Hisse başı temettü iki bin yirmi beş ikinci çeyreğinde sıfır nokta yetmiş bir, iki bin yirmi dört ikinci çeyreğinde ise sıfır nokta elli, son iki çeyrekte sıfır nokta yetmiş bir. Hisse başı kar yıllıklandırılmış iki bin yirmi beş ikinci çeyreğinde on nokta doksan yedi, iki bin yirmi dört ikinci çeyreğinde ise üç nokta doksan yedi. Tekrardan onun üzerine gelmiş durumda iki bin yirmi üç üçüncü çeyreğinden bu yana. Peki Lider Turizm A Ş bir Ocak iki bin yirmi beş otuz Haziran iki bin yirmi beş faaliyet raporunda geçen önemli detaylar neler? Hemen inceleyelim. Yatırımlar ve teşvikler başlığı altında ise şirketin otuz Haziran iki bin yirmi beş tarihi itibariyle araç parkı dağılımı aşağıdaki gibidir. Faaliyet kiralaması bin dokuz yüz, ikinci el satışı hazır ve havuz araçlar yüz elli altı, henüz teslimatı gerçekleşmemiş sıfır kilometre araçlar yüz on beş, tahsis araçlar on, tekne bir, toplam iki bin yüz seksen iki. bir Ocak iki bin yirmi beş otuz Haziran iki bin yirmi beş tarihleri arasında gerçekleşen araç alım adedi iki yüz doksan dokuz adet olup toplam yatırım bedeli K D V hariç dört yüz on iki milyon altmış bin yüz yetmiş yedi lira kırk üç kuruş. Şirketin iki bin yirmi iki yılından itibaren beş yıl süreyle iki puanlık kurumlar vergisi indirim teşviği bulunmaktadır. Şirketle ilgili yakın dönemde çıkan haberlere bakacak olursak yirmi beş Ağustos iki bin yirmi beş tarihli kredi derecelendirme notu hakkında K A P bildirimi bulunuyor. G C R Eurasia Rating şirketimizi yatırım yapılabilir seviyede değerlendirerek şirketimizin uzun vadeli ulusal kurum kredi rating notunu A artı T R stabil görünüm olarak teyit edilmiştir. Kısa vadeli ulusal kurum kredi rating notu J bir artı stabil görünüm olarak, uzun vadeli uluslararası yabancı ve yerel para notları ve görünümleri ise B B stabil görünüm olarak belirlenmiştir şeklinde bir bildirim bulunuyor. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.